Herkese merhabalar, ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar İstanbul'a geleli tam iki gün oldu. Ee, yeni yeni kendime gelmeye başladım. Bu arada yine hastayım, atlatamıyorum bir türlü. yirmi gün oldu grip olalı ama geçmiyor. Korona testleri, bir sürü bir şeyler yaptırdık. Bir şey de çıkmıyor, sadece gripim öyle diyorlar. Neyse, alıştık artık. Ne yapacağız bugün? Dışarı çıkacağız. Şu anda bulunmuş olduğum yer İstanbul Büyükçekmece. Yani İstanbul diyemiyorum, o kadar güzel bir e, yerleşim yapısı var ki. Yani Avrupa'ya bir havası var. Böyle her taraf orman, yeşillik, çimen, küçük küçük evler. Bunları da sizlere göstermek istedim. E, şimdi kayınvalidemin hemen evinin dibinde, e, hemen önünde diyelim. O kadar büyük bir park var ki yani orayı gezdireceğim sizlere. Eminim sizler de çok seveceksiniz. Şöyle kamerayı çevireyim. Şimdi bakın arkadaşlar, şurada bir tane kırmızı kiremitli çatı var ya. Oranın arkası apayrı bir dünya. Böyle gözünüz alabildiğince park, gez gez bitmiyor. Balıklar, ördekler, kocaman bir göl var. Ee, sokak köpekleri, e, eğlence parkları, tenis kortları, e, futbol sahası, basketbol sahası. Yani burası tabii ki belediyenin bir tesisi gibi böyle. İçerisinde işte yemek yiyebileceğiniz, kahvenizi içebileceğiniz ve bir sürü meşhur yine kahve markaları var. İstediğinize gidip oturabiliyorsunuz. Çok hoşuma gitti benim. Buraya bu arada benim altı veya yedinci gelişimdir. Her gelmemde çok zevkle, mutlulukla o parkı dolanıyorum. Aynı tatil köyü gibi yapmışlar. Şimdi dışarı çıkacağız ve sizlere göstereceğim arkadaşlar o parkı. İstanbul'da bulunan arkadaşlar varsa veya gelecek olan arkadaşlar varsa yani şiddetle o parkı tavsiye edebilirim ve sabaha kadar yaşam durmuyor. Gece ikide üçte bile çıksanız gençler her tarafta gitar çalan, e, kendi çapında konser veren, yine belediyenin böyle konser alanında şarkılar söyleyen insanları görebiliyorsunuz. Şimdi çıkalım bir görelim bakalım.
Baba.
Ekmeğimi ne yaptın? Ördeklere ekmek atacaktık.
Hı.
Ne yaptın ekmeğimi? Hadi bakalım. Park çocukları sizi, ver elimi. Ekmek senden Burcu. Bu arada güneş. Heh.
Elindekileri sorsana ne
Elindekileri ne yapacaksın?
Cam.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın elindekileri? Gel hadi bakalım. Birazdan görürler takipçilerimiz ne yapacaklar.
Beni mi çekiyorsun?
Evet, seni çekiyorum. Mutlu <clears throat> Ya bu hastalık Allah'ım.
Park, park anne babası.
Mutlu musun Burcucuğum?
Mutluyum Samet'ciğim.
Gerçekten mi?
Evet tabii ki, neden olmayayım ki?
Sen sanki köye daha gelmeyeceksin gibi geliyor.
<laughs> Yok, bir, birkaç hafta sonra da orayı özlerim.
<laughs> Evet. Teşekkür ediyorum bu söylentin için.
Niye? Teşekkür edersin. Benim de köyüm orası.
Ne bileyim yani.
<laughs> Doğup büyümemiş olabilirim ama.
Bayağı güzel buralar ya. İnsanı cezbediyor.
Evet gerçekten.
Bakın şimdi şuradan çıktık.
Ee, biz aslında şeye gidiyoruz ama Ayvalık'a ama.
Buralarda tatil yeri değil mi?
<laughs> Burada Ayvalık gibi Burcu.
Bir deniz yok girmeye.
Evet, hayal ettiğimiz İstanbul böyle olmalı bence. Öyle değil mi Burcu? Her yerde yeşillik.
Ama çok nüfusu olduğu için yani her yer böyle olsa sığmaz millet.
Vallahi uçaktan inerken ve buraya gelirken gördüm bir sürü boş arazi var ama tabii oralara da işte orman, evet oralarda orman.
Orman bir yerlerde orman kalmalı. Mümkünse daha yap, yapılmasa daha iyi yani. Bak küreğini, küreğini kovasını aldı. Tırmığını. Gidiyor kumda oynamaya.
Gidiyor bu var ya, burada dursa bu iki ay sonra bize sormadan gider böyle.
Terlikleri nasıl babası?
Çok güzel, çok şirin, çok tatlı.
Oğlum terliklerini gösterir misin babana?
Tamam hadi yürü yürü yürü.
Gel. Koş.
Evet arkadaşlar, hemen yirmi metre geldik. Böyle parkın girişine doğru ilerliyoruz.
Gel.
Şimdi bu buraya girdiniz ya. Ben ilk geldiğim zamanlar bu parka tek başıma çıkmıştım. Ve kaybolmuştum <laughs> biliyor musun Burcu?
İnanırım. <laughs>
<laughs> Çok büyük yani kayboluyorsunuz. Şu yolu da bulduğumda sevinmiştim şu var ya. Ve buna benzeyen birçok yol da var ha.
Çok var evet.
<laughs> Ee, aynen.
Birçok kolu var böyle.
Birçok kolu var. Ama bunu hatırlamıştım. Çok sevinmiştim şu yolu bulduğumda.
Anneciğim terliklerini nasıl? Ne oldu? Gördün mü parkı?
Şimdi bunun, bunun ablası nerede bu küçük çocuğun?
O pazardan doğru anneannesiyle birlikte parka gitti.
Ona, ona şimdi ben bak ne yapacağım. İyice gezdiri oldu buralarda.
Kıyameti koparttı, eve gitmeyeceğim. Ne oldu anneciğim, yoruldun mu? Aa, scooter'ı aldı. Çok yoruldum diyor babası. Ama alırsan.
Tamam.
Baba şimdi seni alacak olmuşum. Bak güzel.
Şimdi enteresan bir taraf burada. E, hayat hiç durmuyor. Sabaha kadar e, özellikle saat beş altıdan sonra tıklım tıklım arkadaşlar.
Bak sporcuları görüyor musun?
Hani sporcular.
Ya bak.
Ha, hemen oraya doğru ilerleyelim. Sporcuları çekelim. Dün de vardı ama dün bu kadar kalabalık değildi.
Biraz önce şu tarafta da dans vardı. Pilates şu an.
Şu an pilates mi?
Gel anneciğim. Hı hı.
Biz de katılabiliyor muyuz?
Tabii, tabii canım. Matını alan geliyor işte.
Benim pilates kıyafetlerimi almış mıydın Burcu?
Bak şu patenli kız var ya, şu patenli kız. O kız benim.
Bakın. Bu da herhalde belediyenin bir hizmeti olmalı. İşte bir tane pilates hocası var. İşte metini alan buraya gidip katılabiliyor. Biz de böyle videoya çekiyoruz. Diyorlardır ki
Ben katılacağım ya.
acaba nereden geldi bunlar diye.
Bir dahaki sefer.
Katıl Burcucuğum.
Her gün üç dört kere yapıyorlar.
Katılabilirsin yani. Ben olsam senin yerinde.
Şuradan geçelim mi?
Ha, erkek de var aralarında.
Niye erkekler spor yapmıyor mu?
Kuzey, gözlerimi açar mısın oğlum? <laughs> Şu anda göle düşeceğim herhalde.
Çevir kamerayı kendine.
Yani şöyle gidiyoruz arkadaşlar. İki elinle de iki gözümü kapatmış. Bak. Oğlum göremiyorum.
Şuradan geçeyim.
Açar mısın gözlerimi? Evet, benim en çok dikkatimi, ilgimi çeken bir yerdeyiz. Ee, ördeklere, balıklara ekmek atacağız.
Ördeklere ekmek atalım. Ha, kaplumbağaya bak.
Dur dur çekeyim o kaplumbağa. Bunlardan bir sürü var ve kocamanları da var. Suyun üstüne çıkıp güneşleniyorlar. Şurada.
Ay Kuzey şuna bak.
Dur hepsini atma, balıklara da atacağım ben.
Bak bir sürü kaplumbağa var.
Burcu teyzesi kaplumbağacıya, kaplumbağacıya yine konuşamadım.
Yemiyor.
He?
Tok o. Yemiyor tok.
E burada günde kaç kişi ekmek atıyor bunlara? İlk defa böyle bir şey görüyorum arkadaşlar. Sokak köpeği.
Yüzer yüzer onlar. Yüzüyor bak, çok güzel yüzmeyi öğrenmiş.
Bunu şok oldum dedim, herhalde düştü mü?
Buradan çıkacak bak burada. Buradan geliyor Kuzey gel.
Köprünün altından çıktı.
Sahipli ol. Hav yapmaz onlardan. Bir şey yapmaz.
Bakın bu köpek var ya arkadaşlar. Bu köpeği ben bir buçuk yıl evvel sokak köpeklerimi besliyorum diye bir videom vardır. Bir buçuk yıl evvel aynı bu kafenin önünde beslemiştim ben bunu. Bu sanki ördekleri yiyecek, öyle geliyor bana.
Yok canım.
Bak bak oraya gidiyor şimdi bak. Bak bak.
Şimdi hepsi gider oraya.
Bak bak. <laughs>
Orada olay var.
Mevzu varmış. Ne güzel girdi çıktı.
Samet biri havladı mı hepsi oraya koşuyor.
<laughs>
Bütün köpekler.
Gel yüz gel.
Kuzey kaplumbağaya bak.
Hani hani.
Bak bak bak.
Orada da var bak kaplumbağa.
Kuzey bak. Bakıyor bak mama atın diye.
Bak bak Burcu.
Bir daha gelirken bunlara ekmek getirelim olur mu? Yesinler. Kuzey şaşırdı. Gideceğiz şimdi gidip buradan ha. Ördeklerin gerisi ne?
Gelin bir fotoğrafımızı çekelim hadi.
Gerisi nerede? Bir sürü ördek var.
Sametciğim.
Evet büyük park var anneciğim.
Başka nerede var kaplumbağa?
Sen hatırlayacaksın şimdi. Senin oraya gitmiştik işte.
Ne var? Ne var orada?
Efendim?
Ne ısıracaklar bacaklarını. Çık oradan.
Evet.
Ha, bir tane de orada var. Balıklar gelmedi. Şu an gün ortası olduğu için akşamleyin çıkıyorlar böyle ama bayağı kocaman balıklar. Kırmızı, siyah, beyaz, sarı renklerde. Ee, böyle bu göl gidiyor arkadaşlar. Daha aşağı kadar gidiyor. Bayağı aşağı kadar. Hemen gölün ka- kenarlarında kahve içme, işte ka- kafeteryalar, ee, böyle belediyenin yerleri var. Yemek yiyebiliyorsunuz, kahvenizi içebiliyorsunuz, kitabınızı okuyabiliyorsunuz. Normalde akşamdan çekmeyi de isterdim ama akşamdan karanlık olduğu için görüntü kalitesi düşüyor. Ee, bayağı kalabalığı da göstermek isterdim. Ne gördün? Kaplumbağa mı gördün orada? <laughs> Evet oğlum. Böyle sallanan salıncaklar, koltuklar. Şöyle ilerleyelim. Aşağıda parklar var. Bakın şunlar kreş galiba. Öğretmenleri gezdiriyor çocukları. Buranın ne parkı diye geçiyordu şu anda? Büyük Atatürk Parkı diyesim geliyor ama yanlış yönlendirmek istemiyorum. Ee, yine Burcu'ya sorarız. Bu arada Burcu evlenmeden önce buralar böyle bir tarlaymış. Ee, bayağı kocaman bir tarlaydı. Böyle sarılı, içeri giremiyordun diyor. E, rezidans, alışveriş merkezi falan yapılacak dendi ama sonradan belediye böyle halka açık güzel bir yer haline getirdi burayı. Çok hoş. Bakın şurada spor merkezleri var. Böyle dediğim gibi tenis oynayabiliyorsunuz. Basketbol, futbol, işte voleybol, her şey var. İşte Zeynep'in alanı. Zeynep'in alanına geldik. Onu görüntüleyeceğiz. Eve gelmek istemiyormuş. Bakayım. Nasıl eve gelmek istemiyor? Şimdi ona onunla konuşacağız. Şöyle.
Babam kayınlancı ayarlamadım. Sesi.
Zeynep nerede? Zeynep'le konuşmaya geldim. Zeynep buraya gelir misin kızım? Bir gelir misin Zeynep? Zeynep. Zeynep bir, bir gelir misin? Bir şey soracağım sana. Baba seni çağırıyor, neden gelmiyorsun babanın yanına?
Çünkü çünkü birazcık birazcık değil çünkü söyleniyorum.
Eve gelmek istemiyor musun?
Tam gelmek istemiyorum.
Parkta oyun mu oynamak istiyorsun?
Hı hı.
Çok mu sevdin sen bu parkı?
Hı hı.
Gel o zaman baba seni bir öpsün bakalım. Hı. İstediğin kadar oynayabilirsin, tamam mısın?
Baba kuma.
Evet, çok güzel kum. Sen
Sen de oynasana.
ama ben seni kollayayım en iyisi. Ben artık oyun çağım geçti benim.
Hayır.
Arkadaşların var mı burada?
Sen de oynasana kumayla.
Yok ama ben ellemeyeyim kızım ya. Sen oyna istediğin kadar. Sen de tatilde misin Zeynep?
Hayır.
He?
Hayır.
Sen ne yapıyorsun orada sen? Şey yapma Zeynep.
Anne.
Geldim, buradayım oğlum. Bakın çocuklar tırmanıyorlar. Burada tırmanmayla alakalı e, ekipmanlar var. Orada. Yine var arkadaşlar, karışık işte farklı farklı çeşitleri başka park, çocuk parklarının yanında. Burada meyve bahçesi var buranın. Böyle öteye doğru işte portakal, mandalina, dut, kiraz vesaire. İşte tanıyabildiğim meyve fidanlarını size e, söylüyorum. Yine başka yerlerinde parkın meyve bahçeleri var. Onlar da yine halka açık bir şekilde sunulmuş. Bakın arkadaşlar şurada şurada görüyor musunuz? İki kişi var. Onlar e, belediyenin çalışanları. Köpeklere köpek maması koyuyorlar. Yem yiyecek. Sokak köpekleri bir sürü var burada. Şu anda gün ortası olduğu için böyle ormanlara, işte ağaçlık alanlara gidiyorlar. Ee, serinleyince de çıkıyorlar ortalığa. Onlar da onlara bakın yemek getirmişler. Orayı dolduruyorlar. Eskisini alıyorlar. Eskisi ıslanmış. Ee, eskisini alıp yenisini koyacaklar. Ön tarafında da sulukları var. Taze su koyacaklar. Hizmeti görüyor musunuz? Çok güzel. İnsanı da mutlu ediyor böyle hayvanların da düşünülmesi. Çok güzel bir olay. Olay da Zeynep'i hala alamadık buraya Burcu. Zeynep'i çağırdım gelmedi.
Oynuyor arkadaşları var orada.
Ağrımıyor zaten, sağ tarafım ağrımıyor.
Hmm. Zeynep'in oyun parkı.
Şurada da yine ve bu oyun parklarından belki on tane, yirmi tane var. Her taraftalar.
Tamam, tamam. Ondan da haberdar oluyoruz.
Ee, bakın e, şuradaki yaşayanlar direkt hemen çıkıyor parka. Kocaman bir alan.
Tamam. Tamam oldu. Tamam. Tamam. Tamam oldu.
Şunlardan bir sürü var. Ee, böyle yastığını alan, kitabını alan, kahvesini alan gelip bunlara uzanıyor. Hatta ben de böyle bir oturayım bakalım. Şuradan hem çocuğunu e, buradan gözetliyor. Ara ara kitabını okuyor, kahvesini içiyor. İşte çimlere uzanabilmek, uzanmak isteyenler varsa uzanıyor. Gayet gayet eğlenceli bir park. Ee, şimdi çocuklar olmasaydı buranın ibini dibini sökerdim. Ee, yine gideceğim işte o taraflara. Ee, böyle kitaplık şeyi var. Kumbarası mı derler artık. Ee, okuduğunuz kitabı gidip koyuyorsunuz oraya. Gelip başka bir vatandaş o kitabı alıp kendi kitabını bırakıyor. Halka açık. İçinde kitaplar var. Böyle kitap e, değiş tokuşları yapabiliyorsunuz. O da çok ince düşünülmüş bir olay. Yine köpek eğitim alanları var. Kedi aynı şekilde besleme alanları var. Böyle küçük küçük belediyenin koymuş olduğu e, kedi evleri var. Kışın yağmurda falan hayvanların girebileceği bir yerler. Bakın orada küçük bir çocuk e, az önce söylemiş olduğum yere kitap koydu. Ve yeni kitap aldı gidiyor. Görüyor musunuz? Skuterında. Az önce bahsettiğim işte park kütüphanesi diyor. Ne kadar güzel, ne kadar ince, ne kadar zarif düşünülmüş e, bir olay. İçinizde, içinde bir sürü kitaplar var. İlginizi çeken, dikkatinizi çeken kitap varsa ücretsiz alıp okuyup tekrar getirebilirsiniz. Ya da okumadığınız kitaplarınız varsa koyabilirsiniz. Okuyup bitirdiğiniz kitapları getirip parkta başka, başkalarıyla paylaşabilirsiniz. Ee, çok da uzaklaşmak istemiyorum. Birazdan Burcu bağırabilir Samet diye. Heh, gene güzel bir hizmet. Akşam e, uğraştık biraz yapmaya o olayı ama yapamadık. Yine belediyenin koymuş olduğu bisikletler var. E, kredi kartı ile çalışıyor. Uygulamasını yüklüyorsunuz. Biz bisiklet almaya çalışmadık da Bisiklet almaya çalışmadık da skuter var. Elektrikli skuterlar. İki kişi binebiliyorsunuz ve ee, çok fazla süren var arkadaşlar. Vızır vızır bir, bir, her yere gidebiliyorsunuz. Çok da uygun fiyatları. Bakın bisiklet şeyi belediyenin yine ee, kredi kartından işte ücretini ödeyip uygulamasını indirip oradan bisikletinizi veya skuterunuzu, elektrikli skuterunuzu alıp buradan her yere gidebilirsiniz o skuterlarla. Çok güzel yapılmış. Emniyetli. Yine şu parka doğru bir gidelim. Burada çimlere basmak yasak değil. İstediğiniz gibi çimlere yayıla uzanabilirsiniz. Yine göl kenarlarında bir sürü bu sallanan koltuklardan, işte salıncaklardan var. Ve parkın çevresinde böyle küçük köprüler, büyük köprüler. Bir de şu balıkları da size çekebilseydim çok hoş olacaktı. Bir sürü balık yavrusu var ama annelerini maalesef çekemedik. Dün akşam rastladım, belki de yirmi tane vardı. Kocaman balıklar. Bakın bakın. Bakın bakın bakın. Burada da böyle martı mıdır artık nedir? Bir şey istiyor oradaki kafeteryadan. Onlar alışmış oraya arkadaşlar. Oradan sürekli poğaça, simit, işte ne bileyim ben yemek artıkları bunlara veriyorlar. Güvercinler aynı şekilde bakın. Onlar da hep oradalar yani. Hangi sene gelirsem geleyim oradalar. Ördekleri de <laughs> bakın bakın ya şu güzelliğe bak işte. Bakın güneşlenen kaplumbağalara bakın. Görüyor musunuz? Kaplumbağalar güneşleniyor. Ana ördekler geliyor. Gelin. Keşke ekmeği Burcu'dan alsaydım ya. Bak. Size ve balıklara niyet aldım o ekmeği. Burcu'da kaldı. <clears throat> Şimdi bu ördekler <clears throat> insan görmesin hemen bir şey vereceğiz diye koşup geliyorlar. Bakın. Gelip burada böyle bekleyecek şimdi. Kaplumbağa da aynı şekilde. Evcilleşmişler artık. İşte Burcuların evi şurada oluyor arkadaşlar. Kayınvalidemin, kayınpederimin evi. Ee, şurada oluyor. Yanlış göstermiyorsam. Oradan geldik. Ve bu park böyle gidiyor arkadaşlar. Aşağı doğru gidiyor, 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 gidiyor. Beni burada kaybedecek kadar gidiyor yani.
Ne yalan konuşayım. Bir senesi kaybolmuşluğum vardır bu parkta. Sonunda buldum. Ha şöyle bir şey de var. Bu parkı şimdi bitiriyorsunuz ya. Şöyle evler geliyor mesela. Bakın şurada evleri görüyor musunuz? Bu evlerin arkasında aynı bu kadar gene bir park var. E bu tarafa geçiyorsunuz ayrı bir park. Bu tarafa gidiyorsunuz ayrı bir park. Çok fazla park ya. Resmen park olarak <laughs> tasarlanmış buranın yapılması. Burcu arayıp duruyor. Şuradalar. Şuradan kestirmeden gidiyoruz. Gidelim. Evde de bir kahve içelim. Dün akşam dışarı çıktık Burcu'yla. Ee, Starbucks'ta kahve içtik. İşte dediğim gibi o skuterlardan almaya çalıştık. Park çok büyük. Bir süre sonra yoruyor sizi. Dedik başka parklara da geçeriz. Ama bir türlü alamadık. Alamadık derken Burcu'nun şarjı bitti. Benimki de aynı şekilde. Ne oluyor? Ne oluyor? Kucak beni kim alacak kucağına? <laughs> Tamam gelin bakalım. Ne oldun?
Ben de şiyordum.
Ya çok yoruldun. Sırtımda geliyorsun bir de yoruluyorsun öyle mi? Ha, kucak istiyorsun sen. Ya bu, bu, bu çok bambaşka bir şey ya. Bu tembel hayvanlar var ya, hemen sarılır böyle bir şey görse. Hemen her şeye sarılıyor bu çocuk. Dün parka getirdik bunları akşam serininden. Aynı böyle Kuzey gibi bir çocuk vardı onda orada.
Ben mi alayım kucağıma? Neden yavrum, neden?
Ana, annesinin kuzusu. Bakalım askerde de annenin kucağında mı gideceksin?
Ne, ne gidiyorsun? Gideceksin.
Evet. Dün parka geldik. Akşam serininde dediğim gibi. Kuzey herkesi sarılıyor. Bütün çocuklara.
Anne bakar mısın?
Zeynep de öyle.
Zeynep de öyle ama Kuzey... Zeynep...
Bak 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 Samet çek arkayı çek.
Bakayım.
Hiç görüyorsun, öpüp duruyor beni.
Şaka yapalım mı anne?
Allah Allah.
He?
Şaka yapalım mı?
Spor mu?
Duygusal bir çocuk. Aynı benim gibi o da.
Akşam gene çıkacağız anneciğim. Şimdi çok güneş var. Başımıza güneş geçmesin.
Evet. Normalde bu videoyu akşam çekseydim daha çok yer gezerdik ama.
Çok güneş var. Sincap arayalım mı ağaçların üstünde? Bak bu dün vardı sincap.
Evet, sincap da var buralarda. Bir sürü hayvan var. Ama bak görüyor musun? Köpekleri hiç göremedik. Normalde her taraf köpek dolu olurdu.
Çünkü sıcak.
Sıcak var. Gerçekten çok sıcak.
Nereye bakayım annesi?
Yani bu parkta hayat akşam başlıyor. Ee, akşam Burcu, akşam da çıkalım. Ben akşam da göstermek istiyorum burayı. Kalabalığını.
Dün çekmedin mi sen?
He?
Bu akşam çıkacağız ya zaten.
Tamam, akşam da çekeyim. O şeyler çok hoşuma gitti.
Dün dişim ağrıdı.
O tezgahlar, sergiler, o çocukların.
Oraya mı gidelim gene Yalçın Çiftçi?
Ora başka yerde miydi?
Barış Manço Parkı o. Ya o gideriz canım, hepsini dolaşır.
He, tamam.
Belki scooter tutarız dönüşte.
Evet.
Hadi anneciğim, babası.
Efendim.
Seni bir sırtına alsana, onun için taşımıyoruz.
Gel, gel kızım.
Pazarda Kuzey indirir indirmez kucak çocuk.
Gel. Gel tamam gel, sen de bebeksin, doğru diyor annen. Gel bakalım, gel gel gel.
Evet.
Bakın şöyle villalar var burada.
Ha?
Galiba burası
Onun için
birkaç kişiden duyduğuma göre e, yazlık bir yer olarak yapılmış eskiden. Öyle değil mi Burcu?
çekmemiş he?
Burası eskiden yazlık olarak yapılmış.
Yo, yazlık Levtur, o daha deniz tarafında.
Yok hani İstanbul'dan kaçanlar bura, bu taraflara gelir.
O burada değil, Kemer, e, Kumburgaz, Silivri tarafı.
Ama niye böyle villalar yapmışlar?
Biraz daha villalar, bunlar yaz kış oturmalık.
Baba dur, terliğim düşüyor.
Baban öyle demiyor ama baban buradan ev aldığında hiç şey yokmuş burada.
Baba dur. Baba.
Ha, eski, yirmi sene önce
Baba.
Heh.
aldık biz burada. yirmi iki sene.
Terliğim düşüyor baksana.
Düşüyor terliği babası.
Hı.
yirmi iki sene önce aldık burayı.
Dur dur. Şimdi anlatma.
Ee,
Sen baba.
Evet.
heh. yirmi iki sene önce aldık biz burayı. Ben ilkokula başlayacağım sene. yirmi iki de değil, ben yirmi sekizim tabii, yirmi iki senedir burada yaşıyoruz. Ama şey, e, o zamanlar buralar daha böyle villalar vardı. Bunlar aynı duruyordu.
Arkadaşlar şarjım bitti. O arada Burcu anlatıyordu burayı işte. yirmi yıl önce diyordum Burcu.
Bu kadar işlek değildi. Gene aynı binalar güzeldi, villalar, peyzaj gene çok güzeldi ama bu kadar çok site yoktu. Bu emlak konutları binaların hepsi vardı. Mimarova, Sinova, Ekinova. Ama bu özel siteler yoktu ve daha boştu. Boş alanlar böyle hep çayırlık, çimenlikti.
Hmm.
Sonradan oralar hep site dolmaya, kafe dolmaya, alışveriş merkezi dolmaya.
Ya o kadar yani yirmi yıl önce hani kayınpederim de anlatıyordu. Aldıklarında bu kadar yerleşme yoktu buralarda. İşte alışveriş merkezi, şehirleşme yoktu.
Tamam. Ya mesela şu an bir cadde üzerinde üç tane büyük Migros var şu anda. Aynı cadde üzerinde. Yani yüz metre yürüyorsun gene Migros. Gene yüz metre yürüyorsun gene Migros. Eskiden burada iki tane market vardı.
Yani zaman içerisinde. Evet.
Getiriyorum.
Neyse e, sonradan gene konuşuruz bunları. Pazar günü Ayvalık'a geçeceğiz. Nasip olursa bir e, aksilik çıkmazsa.
Baba üstüm kirlendi. Üstüm kirlendi.
Tamam anne şimdi diyeceksin seni. Akşamdan da çekmek istiyorum. Dediğim gibi akşamdan bambaşka bir yer haline geliyor burası. Burası. Saat
Akşam bildiğin aslında sahil havası var yani.
evet, böyle tıklım tıklım bütün her yaştan insanlar.
Tıklım tıklım. Şey gibi, Amerikan filmlerinden fırlamış gibi.
Evet, her yaştan insanlar, patenler, kaykaycılar, skutercılar, ondan bisikletçiler.
Patenli. Böyle bir, bir, bir gruba bakıyorsun, amfiteyatro var mesela, taş tiyatro. Orada mesela çocuklar breakdance falan yapıyor böyle.
Evet. Kimi gitar çalıyor, kimi bir şey, çocuklar var böyle oyuncaklarını satıyor, kimi kitap satıyor gene çocuklardan.
Tam Amerikan filmi havası var. Evet.
Ondan sonra kadınlar var, böyle el işlerini satıyorlar.
Üçte de gitsen doludur öyle gece.
Ee, mısırcılar, dondurmacılar, bir sürü bir şeyler yani.
Tabii helvacı.
Ee, bütün kafeteryalar zaten açık. Çay, kahve işte istediğinizi alabiliyorsunuz. Çok güzel. Sabaha kadar da böyle devam ediyor.
Ama yani böyle başka bir uzak bir ilçeden arabayla kalkıp gelinebilecek güzellikte bir havası var buranın.
Evet. Neydi buranın adı onu da söyleyelim.
Mimar Oba.
Yok.
Var.
Parkın adı.
Ha, bu Büyük Atatürk Parkı bizim önümüzdeki.
Evet. Büyük Atatürk Parkı var. Sonra oraya geçiyorsun.
Barış Manço Park var. Ahmet Yesevi Parkı.
Barış Manço Parkı var. Onu geçiyorsun.
Sanat Sokağı var.
Ahmet Yesevi Parkı var. Onu geçiyorsun.
Sanat Sokağı var.
Sanat Sokağı var. He, dediğim gibi yani.
İşte alt, alt sokakta ana caddenin üstünde kafeler, Starbucks falan var.
Dediğim gibi sürekli bir parktan bir parka, bir parktan bir parka böyle kaybolup gidiyorsunuz parkın içerisinde.
Değişeceğiz, tamam. Çok güzel bir yer. Ve araba yok yani.
Çok güzel. Çok beğendim. Tavsiye ediyorum. Ee, hani belki böyle hani sırf bunun için bilmiyorum kalkıp işte bulunmuş olduğunuz şehirden gelir misiniz diye ama yakınlarında ya işte yakınınızda varsa işte buranın yakınındaysanız arabanızı atlayıp gayet de çoluğunuzla çocuğunuzla çok güzel vakitler geçirebileceğiniz bir yer diye düşünüyorum. Gelmenizi de tavsiye ederim. Ee, dediğim gibi çimlere basmak gibi bir şey böyle yok, bir yasaklama yok. Herkes zaten yayılıyor çimlere, ellerinde kitaplar, mitaplar, işte çayını poğaçasını alan, çimlerin üzerlerinde kahvaltısını yapan, işte akşam dediğim gibi böyle grup grup gençler işte çimlerin üzerlerinde işte gitarını çalan, şarkısını söyleyen bir sürü bir şeyler var. Ee, şu anda hatırlayamıyorum o kadar. Dediğim gibi belki akşamdan bir çekim daha yaparım burayla alakalı Ayvalık'a gitmeden. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.